Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videosuyla beraberiz arkadaşlar videosuyla. Yanımda Tamer var, hoş geldin.
Hoş buldum reis.
Arkadaşlar bugün Minecraft
Ama
Zombies oynuyoruz arkadaşlar. Şu an dur sandığı alma arkadaşlar. Arkadaşlar sandığı alma Tamer. Arkadaşlar şu an zombies dışarı çıktığımız anda şöyle göstereyim size. Gösteremiyorum. Yanıyoruz arkadaşlar. O yüzden burada başladık videoya. Sandığı aldın mı?
yanıyorum, söndürelim mi?
Almamışsın. Şöyle odun falan filan var. Bu arada sandıkla başladık çünkü zor olacak gibi geldi bana. Çünkü hani direkt başlıyoruz ya. Altın elma falan filan var her yerde. Her yerde altın elma ne alaka? Tamam, Tamer gitti.
Ben direkt taş devrine geçtim hacı.
Arkandayım bu arada. Ben bu arada odun almadım. Ha, odunum vardı, tamam.
Mal nasıl çıkacağız yukarı?
Tamam, odunum vardı, crafting table yapıyorum. Biz niye buraya girdik lan? Tamam, beni bırakma orada.
Kal orada.
Beni bırakma Tamer.
Benim de bloğum yok da kaldı.
Var 10 tane taş.
Acı burayı niye kapattın sen? Hiçbir şey göremiyorum.
Sus oğlum, bunları şey yapacağım.
Hiçbir şey göremiyorum.
Oo.
Dışarı çıksana be. Yan.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Yanıyorum, söndürelim mi?
Benim kazma yapmam lazım acilen.
<laughs> Ben sandıktaki kazmayı aldım.
Gördük gördük biz.
Ama bu kurumuş hali.
Tamam.
Nasıl olmuş?
Mükemmel.
Tamer.
Lafım yok.
Tamer.
Lafım yok.
Taşları topluyoruz.
Tamer.
Lafım yok.
Ne gibi? Ne diyor? Söyle, ne diyorsun lan?
Lafım yok.
Lafım yok diyor.
Söyle sen diyorsun. Yani.
Arkadaşlar kazmamızı da yaptık.
<laughs> Kazma Enes.
Gerçekten ya.
Evet.
Arkadaşlar bu arada sınırsız et farmımız var.
Ha, ölünce et düşüyor.
Ben Enes'i öldüreceğim, et alacağız bu sınırsız. O yüzden bir sonra birleşeceğiz.
Benim birleşeceğiz. Benim ismim et olması dışında sorun yok.
Ben burada bir şey diyeyim mi? Yüzerim ha. Hadi görüşürüz.
Hatta
Ben gidiyorum.
Ya beni bekle. Arkadaşlar şu an birazcık saçma bir şekilde başladık oyuna.
Ne lan?
Ama yapacak bir şey yok.
Ben gayet güzel başladım.
O işte.
Ben kötü başladım. Bu arada aynı anda aynı takılalım ha.
Hani vurmayacaktın?
Ama ben onu bir dakikalık demiştim.
Ya Talha bir durun ya. Videonun ağzına sıçtınız ya.
Oğlum hakikaten dur la bu.
Kaç yala?
Ondan sonra ne olmaz.
Niye vuruyorsun?
Ben şu anda odun kazıyorum.
Arkadaşlar ben çıkamıyorum buradan.
Ben Minecraft Pro'su olduğum için Enes'e birazcık Minecraft öğreteceğim.
Ben manyak.
Öğreneceğim.
Hani nasıl bitiriciliği, nasıl bitirilir, nasıl oynanır, bunları öğreteceğim Enes'e.
Ben neredeyim şu an göremiyorum ki.
Burada öğretmeye geldik.
Abi kazma veriyor. Ne kazması, ne alaka? <laughs> Ya Talha ağzını sıçarım seni. Ya Tamer dedi. Tamer de söyle. Niye söylemiyor? Ya abi bak videonun harbi ağzına. Ben yanıyorum bu arada. Bunu kapattım.
Söylüyorum. Bak söyle.
Ya çocuk var ya, seni var ya döveceğim. Ha. Vallahi döveceğim seni. Abi bir video çekeceğiz. Bir videonun içine etmeyin ya. Yeter ya. Allah Allah. Ne oldu hala? Allah belanı versin.
Arkadaşlar şurada yanıyoruz yine.
Yanıyorum, söndürelim mi? Tabi tabi.
Tamer neredesin? Şuradasın, gördüm.
Ben şu anda 17 tane odunum var. Seni kesmeye geliyorum.
Tamer aynı takım. Vurma bana.
Ha, doğru. Ya ben yanıyorum öyle.
Ben hızlıca şöyle odun kazayım.
Merhaba kardeşim. Yine hadi sen yorulma, ben şuraya bir crafting table yaptım.
Lan Allah belanı, her şeyden yanıyorum zaten. Biz böyle nasıl oyunu bitireceğiz?
Bitiririz. Sen bana güveniyor musun, güvenmiyor musun şu an?
Güvenmiyorum. Vurma bana.
Bana güven.
Ya bak canım az. 3 kalbim kaldı.
Bana güvenmelisin.
Yemek bulmamız lazım. Biz nasıl yemek bulacağız?
Seni öldüreyim ben sınırsız. Bak ciddiyim.
Hayır Tamer, hayır hayır hayır, vurma.
Bak ciddiyim bak sınırsız.
Dur kürek yapacağım ben Tamer, dur. Kürek yapalım.
Et var mı?
Hızlıca kazmaya başlayalım kürek. Mahmut'un ağzını sıçayım, tamam mı? Hala başka odaya gitsen olmuyor mu? Arkadaşlar şöyle gel kazalım.
Manyak, burada yemek var işte. Niye mi almadın bunları? Ekmek var bak burada.
Var mı lan abi? Lan ben niye yanıyorum?
La bebe yukarı bak. Bu ağaç dökülecek.
Yukarı bak.
Bunu kırdık çünkü.
Ne yapacağız? Başka ağaç.
Koşacağız. Allah!
Ölmeyelim. Envanteri koruyu açmayı unuttuk Tamer. Videoda söylemem kötü oldu. Bu arada bir kalbim var şu an anlık olarak.
Bir vurayım da şirketimiz olsun oğlum.
Tamer vurma, hayır. Oğlum vurma bak, tekrar eşyalarım gidecek, vurma.
Doğru söylüyorsun.
Ya ben yandım, öldüm ki ben, bu ne? Ya ben böyle oyun da.
Oğlum. Hadi koş çabuk buraya koş.
Eşyalarımı alma. Eşyalarımı alma.
Almadım bebe. Bak vallahi vurarım bir tane.
Lan yeter, yanmayacağım artık. Yanmayayım lütfen. Gece oluyor gece. Tamam.
Gece bizim zamanımız. Aa yanıyor.
Zombiler bize saldırır mı lan aslında? Şş. Tamer.
Bize hiçbir canavar saldırmaz ki.
Niye?
Gece oldu. Olmamış.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen bana mı vuruyorsun?
Olmamış. Ölüyorum.
Olmadı. Ben niye? Aa üstüm açıkmış benim.
Ne dedin sen?
Gece olmadı mı?
Esma.
Ölüyorum bu arada.
Selam selam.
Ölüyorum. Tamam.
Ölme oğlum, bir rahat dur lan.
Elma var.
Yerinde dursun.
Elma yiyemiyorum. Elma yiyeceğim sen elma.
Gece oldu kanka. Çık dışarı.
Tamam bekle dur. Arkadaşlar gece oldu sonunda. Şu an yanıyor mu?
Hayır.
Oh. Oh. Sonunda.
Gece keşke gecede gece görüşü iksirimiz falan filan olsa.
Özgürlük. Özgürlük. Bir şey söyleyeceğim, bu ne? Allah belanı.
Tek attım.
Oğlum 3 kalbim vardı.
Tek attım.
Tamam eşyalarımı aldın mı?
Almadım.
Hiçbirini mi almadın? Aldıysan ver.
Hiçbirini almadım. Almadım.
Hadi bak şu an geceyi değerlendirmemiz lazım.
Hadi koş. Ne?
Gerçi maden, bak madene sabah gireriz. Şimdi köy bulmayalım, bulalım yemek yani.
Sen beni takip, sen bana güveniyor musun?
Güvenmiyorum.
Oğlum arkandayım, bana güven bak, öldürmeyeceğim.
Ya oğlum ben şu niye şeyi kapatamıyorum, Allah belanı. Hadi ya gidelim gel. Köy arıyoruz. Zombiler bize saldırıyor mu? Aşırı merak ediyorum. Aa, Creeper. Oha! Mutant Creeper. Arkadaşlar bu modu da unuttuk. Tamer. Bu mod da var.
Merhaba.
Allah.
<laughs> 3 kalbim kaldı.
Mutant Creeper.
3 kalbim kaldı.
Allah belanı. Bir şeyden patlıyor. Bir daha vurma onlara.
Arkanda mutant creeper var.
Tamam.
Arkanda mutant creeper.
Tamam öldüm bu arada sen.
Enes.
Oha! TNT çıktı. Oha, Creeper kafası var.
Onu bana ver. TNT'yi bana ver. Creeper'ı ver. Kafayı bak, kafayı bari bana ver.
Tamam al. Kafa. 5 tane TNT çıktı. 19 tane barut çıktı.
Oğlum ben olmasam ne yapacaksın?
Artık Tamer bir şey söyleyeceğim. Havai fişek yapabilirsin. <laughs> Vurma bana, vurma, öleceğim.
<laughs> Hadi gidelim.
Çürük et. Lan giyemiyorum da artık. Sen niye creeper oldun? Tamam hadi vurma bak. İkimize bir... Aa, maden var. Madeni sabah yaparız, sabah. Şu an kör arıyoruz.
Gidelim ki madem.
Kör. Kör. Kör ara.
Kör mü arayalım?
Kör arayalım hadi.
Buldum.
Evet. O sırada creeper şapkası takan Tamer.
<laughs>
Hadi köy arıyoruz.
Ama bak kanka şimdi hiç kimsenin gözüne bakmayın.
Mutant creeper'ları bence öldürelim ha. Aa, bunlar ne? Köylü zombi. Ama bunlar mutant değil, normal. Galiba.
Zombiler köylü oluyor işte.
Oha, iskelete bak. Zombilere bak Tamer.
Ben şu mutant creeper'ı öldürüyorum.
Tamer. Oha.
Mutant creeper patladı.
Öldü mü? Tamer görüyor musun iskeleti? O seni bu arada öldürecek.
Oha!
Kaç vuruyor?
Oha!
Gel lan buraya. Sen kimin kuzenine saldırdın oğlum?
Enes yarım kalp.
Ben öldüreceğim bunu da.
Enes yarım kalp.
Oha. Acaba ben nerede doğdum?
Yarım kalp.
Tamer ben ta nerede doğdum ya?
Enes 1,5 kalp.
Tamer ben nerede doğdum?
Ay.
Geliyorum yanına.
Gel çabuk. Bak oğlum ben burada var ya hiç ölmeden oyunu bitireceğim yani.
Çok zor ama.
Sen de diyeceksin ki bu arada acıkmama ihtimalimiz var çünkü biz zombiyiz. Bak hiç acıkmıyoruz fark ettiysen.
Harbi ha. Ben hiç acıkmadım.
<laughs> Yeni, yeni doğdum çünkü.
Evet.
Ben bu iskeleti keserim bu arada. Canım yenilersin.
O iskelet çok fazla vuruyor. Bir de canı çok fazla. Ben bayağı vurdum aslında. Canı azalmış olabilir.
Ben hadi dur beraber dur dur vurar.
Bana vurmaz değil mi şu an?
Vurmaz.
Vurmaz.
Hayır, eşyalarını al. Sonra yanıma gel bak orada taşlık var.
Dalalım birlikte. Bir de şu zombinin kafasında şey var.
Aynen.
Hacı ben şöyle eşyalarımı şöyle koydum.
Hadi şimdi sen benim yanıma gel beraber dalacağız onu, tamam mı?
Tamam hadi gel gidelim. TNT patlatalım. Çakmam var mı? Ha var.
Bir dakika abi. Canım dolsun canım neyse.
Hadi gel dalalım gel. Zombi ne yapıyor?
Dalıyoruz abi.
Zombi ne yapıyor?
Oha, zombi.
Hadi dal dal. 3.
Zombiye daldım yanlışlıkla. <gasps> Zombi biraz fenaymış kanka.
Ha, bana vuruyor, ben kaçıyorum. Tamer kaç, Tamer kaç.
Zombi biraz azıcık da olsa bir fenaymış kanka.
Aa, bana vuruyor. Ben şuraya. Tamer hadi dalıyoruz, gel.
Ne?
İskelete.
Kanka zombi çok fena bu arada.
Ya zombiyi boş ver sen. İskelete.
Diyor bana.
Allah belanı. Koşu görüyor musun, ben öleceğim. Oha. Abi bu ne?
Öldürdüm.
Ne çıktı? Ne çıktı?
İskelet kafası. Aldım, 27 tane kemik çıktı.
Bana ver onu, bana ver. İskelet kafasını bana ver, ben takayım.
O zombiyi sana vereceğim.
Hayır, sen creeper var ya.
Creeper'ı sana vereceğim.
Hayır, iskeleti bana ver.
Niye?
Çünkü ben iskeletim.
Hayır.
Hadi.
Oğlum iskelet çok.
Eşyalarımı aldın mı?
Hayır. İskelet çok havalı lan.
Ben niye hep ölüyorum ya?
Kanka iki kere 27 tane kemiğim var.
İşte o yüzden de işte sıkıntı şu. Biz oyunu nasıl bitireceğiz? He, yaratıcı yardım ya.
Sen bana güvenmiyorsun. 81 tane kemik tozum var. İşimize yarar mı?
Yaramaz galiba. Kemik tozu niye yaptın ki? Köpek evcilleştirdik.
Sen yemiyorsun oğlum.
Ya Tamer esprini sikeyim ya. Pardon, özür dilerim. Ağzımdan kaçtı. Tamam hadi. At bana iskelet kafasını at.
Hadi şimdi zombiye dalıyoruz.
İskelet kafasına.
Zombiye dalıyoruz. Zombiye dalıyoruz.
Ya durun bir durun.
Oh!
Kaç vuruyor? Baga girdi, baga girdi, vuruyorum. Tala sesini kes.
Bir kere vur, bir kere vursun.
Tamam özür dilerim. Tala!
Oğlum bir kere sana vursaydı kaç vurduğumu öğrenirdin ya.
Oha.
Patateslere bak.
17 tane şey verdi.
Ne var?
17 tane havuç verdi.
42 tane okum varmış ENS. İskeletler düşmüş. Al sana creeper kafası. Tak onu.
Ah.
15 tane demir mi oldu?
Demir mi? Oha, benim demirim var. Bunları kesince demir çıkıyor.
Hadi örümceğe gidelim. Hadi örümcek örümcek.
Hadi köylü şeylerden örümceği kes.
Boş ver örümcek hadi. Oha bu ne?
Oha. Ben buna dalmam bu arada. Bu benim ağzıma tükürür.
ENS! ENS!
Sen ölürsün onu. Almıyorum eşyalarını ama.
Bu ne? Kanka.
Ben şey yapacağım, crafting table.
Neredesin ki?
Bize dalsalar var ya, biz ölürüz ha.
Ne taraftasın?
Ya sola doğru gel, kumlara doğru.
Hoca bu arada o biraz fazla güçlü. Bir dal la oğlum, sen hiç incelemiyorsun ki.
Bak inceliyorum. Daha öleceğimi bildiğim için.
Oğlum bir tek şu ana kadar şey de aldın.
Ben şey yapacağım tamam, demir set yapıyorum kendime. Ya da demir kazma daha önemli. Elmas buluruz.
Selam aleyküm.
Ne yapalım? Demir kazma mı yapayım? Kılıç mı yapayım?
Sen neredesin ki oğlum?
Ben birazcık şey yapacağım. Şöyle hop.
Paralar kasada. Oh.
Kazma aldım bir tane. Bir tane de kılıç aldım.
Sen neredesin oğlum?
Al sana da bir tane kılıç yaptım Tamer.
Oğlum ne?
Ya buradayım işte.
Yoksun. Koordinat ver.
Koordinat.
Ver işte bebe.
Ya söylüyorum. Eksi 150'ye 63, eksi 26.
150 mi? Oha. 150 nasıl lan?
Ya yakın, baya yakın ya. Direkt yana. Ben bu arada demir set olmadım. Şaka yaptım. O kadar da değil. Sana Tamer kılıç yaptım. Eline veririm birazdan. Bir dakika, kapıyı kapatacağım.
Kanka o zombi biraz sıkıntılıymış. Ay, o örümcek.
Şuraya çıkalım gel ya Tamer gel.
Örümcek biraz sıkıntılıymış kanka.
Tamer gel şuraya çıkalım Tamer. İşte Tamer sen en başa gel. Aha geldin mi?
Örümcek biraz sıkıntılıymış. Bir dakika eşyalarımı alacağım. Örümcek biraz sıkıntılıymış kanka.
Ben önce yay Tamer, iskeleti öldürelim, yay çıkartırız.
Oğlum iskeletten bana 42 tane okum var.
Tamer gel gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel, sana bir şey atacağım. Karşıma geç.
Hayır bir dakika dur.
Al attım.
Şunu alayım bir
Karşıma geç. Bak buraya ne attım.
Ben kıracağım bak şimdi.
Bak çok önemli bir şey. Çok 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 önemli.
Havuçları da alayım.
Bak o havuçlardan 1000 kat daha önemli. Oğlum bak çok önemli diyorum sana.
Geleceğim kanka dur 2 dakika.
Bak ne var? Tam burada.
Ne var?
Nasıl ne? Beğendin mi?
Kaç vuruyorum bir dakika.
Vurma vurma vurma. Tam bir kez vur.
Gel lan şu örümcek kes o zaman.
Hadi de örümceği keselim gel.
Madem demir set falan filan olmuşsun.
Hadi örümceği kesiyoruz. Hadi.
Örümcek bu arada fena vuruyor, onu da söyleyeyim.
Aa ben bayağı vurdum şu an. Bana vuramadı.
Bana odaklı çünkü. Sen vur.
Tamam sen. Ben vurdum.
O kanka kanka. Bir kere hasar yesene şundan.
Hasar yemedim. Aa öldürdüm. Oha 19 tane şey çıktı. Yay yapabiliriz yay yay. Yay yapalım gel.
Ya yak. Şu örümcek şeylerini öldürürsek ne olur?
Yay yak <laughs> yay yak yay yak ne ya? Yay yak ne? Dur bana odun lazım. Odun atsana. Odun at. Bu arada sabah olmak üzere ha. Demir zombiden çıktı değil mi bana? Demir Tamer. Zombi öldürmemiz lazım da.
Kanka şurada zombi var. Gel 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 bak burada burada.
Bekle dur. Sen zombi kes birazcık. Zombi basittir galiba.
Değil. Değil çok vuruyor ya, iki kalp.
Kaç o zaman kaç.
Kaçılmıyor amına kodumun manyağı.
Bir şey söyleyeceğim ben. Nasıl yapacağım oku? Yayı işte pardon. O benim yok mu? Bana vermemişler.
Yok da yapacağım kanka.
Hacı bana vermem. Aha sabah oluyor. Tamer sabah oluyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Tamer gelecek. Tamer'le zombi kesmeyi çalışacağız. Bu arada ben 2 tane yay yaptım.
Bu arada skinim değişti.
Bundan yaptıydım, bug'a girmiş.
Kırpır kafasını.
Şeyden Creeper'dan çıktı. Arkadaşlar şuradan ben yay yaptıydım da bug'a girmiş herhalde. Tekrar bir yapayım. Şöyle. 1, 2. 2 tane yay yaptım. 2 tane yapmam lazım.
Şimdi öleceğim ki ben şimdi.
3 tane yaptım. Tamam 3 tane yay yaptım. Bir tanesi boşa.
Şu iskelet beni sanırım öldürebilir.
Dur şu yayı atayım bari. Sen neresin? Sen öldür kendini Tamer.
Merhaba abi. Merhaba.
Sonra zaten arkadaşlar doğma noktasını buraya ayarladık. Çünkü git gel çok fazla oldu. O yüzden buraya ayarladık. Geldin mi? Senin eşyaların nerede? Şurada mı? Ha bak şurada Tamer. Oradan al sen. Gel zombi keselim. Zombiden demir çıkıyor arkadaşlar. O yüzden madene gitmeyeceğiz. Demir set olacağız. Ondan sonra Nether'a gideceğiz. Oradan blaze'ler falan filan. Ve oyunu bitireceğiz diye düşünüyorum. Şimdi zombi var.
Hadi benim bu arada çoğu şeyim gitmiş.
Bak şurada altın kafalıklı zombi var. Hem de şeyli, büyülü.
Benim çoğu şeyim gitmiş kanka.
Tamam bir şey olmaz. Bir şey olmaz ya.
Demir kılıç falan filan yok. Kılıç yok kanka bende şu an.
Bir şey olmaz gel. Gel ya, tamam takip et.
Taş kılıç yok.
Ben sana taş kılıç atıyorum ha.
Ya da zaten sen keseceksin. Demir kılıcı al.
Sen bana taş balta.
Şş, demir kılıcı al Tamer sen. Ben kaçıyorum. Sen kes onu. Ondan sonra zaten demirleri atarsın bana. Şunu keselim Tamer. Şunu.
O beni kesti zaten az önce.
Tamam. Ben vuruyorum, kaçıyorum buna. Şş, ok atsana bana, ok at. Ben de sana yay atayım. Oklayalım. Bu gelesiye kadar.
Ok da kaybolmuş işte.
Yemin et. O zaman önce bir iskelet keselim. Oklarız bunu. İskelet var mı? İskelet. İskelet bulursan söyle. Aa.
Bak şurada bir tane daha zombi var.
Aa bak bak burada Tamer senin şeylerin.
Nerede?
Bak bak. Bak şurada. Buraya bak, solundayım. Arkandayım oğlum. Bak şurada. Bunlar mı? Bunlar galiba.
Hı hı, bunlar. Okey.
Tamam. Demir kılıç var mı orada?
Aynen aynen.
Ne, ok var mı, ok yay?
Şurada baltayla çıkmaya çalışıyorum.
Var mı ok?
Yok. Maalesef.
Tamam gel direkt zombiyi keselim ya.
Keseriz yani.
Gel. Gel ben onu çekiyorum. Tamam mı?
Sen vur. Ya şuradakini niye kesebiliriz?
Sen şundan çıkar mı? Şu zombi köylüden.
Yok yok gel.
Ben taş kılıç alayım da onu.
Zombi köylüyle alakası yok.
Tamam hadi gel dalalım.
Büyük. Büyük zombi.
Ama o şimdi suda ya, nasıl vuracağız onu?
O sen onu çek.
Vurdum. Bu zaten çok yavaş geliyor. Ben buradan vuruyorum lan buna. Aa gol yedik.
Maxi gol atar.
Gol yedik Tamer. Yenildik abi ya.
Gol!
Tamam tamam sus. Geliyor Tamer, geliyor.
Adam olamıyor.
Geliyor Tamer, geliyor.
Gelsin gelsin.
Ben çekiyorum onu, sen buna vur.
Merhaba gençler. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
Sen buna vur vurabildiğin kadar. Vur vur vur.
Merhaba gençlik.
Geliyor.
Öl reis artık öl. Kanka.
Geliyor mu? Koş koş koş. Allah belanı, koşarak geliyor.
<laughs> Kanka, kanka çok fena geliyor arkandan.
Vaa bu ne?
Ben de zombiyim abi.
Öleceğim. Öleceğim.
Oo. 17 tane demir.
Abi vursana şuna. Öldürdün mü?
Öldürdüm oğlum.
Tamam hadi. Biraz demir bana at.
17 tane demirim var. Bir dakika. Kendime göğüslük
Şurada var crafting table, koyma. Neyse.
koyacağım. Ben koymayı istemiyorum.
Hadi ben sana yayını atayım aynen al. Bana şey atsana bir de demir kılıç yap ya da. Bak bitirme demirlerin hepsini. Demir kılıç yapacağım. Bitirdin mi?
Al demir kılıcı. Merhaba.
Ne oldu? Hadi bir iskelet keselim gel.
Ben de kendime yaptım demir kılıç.
Gel iskelet keselim gel.
Bir dakika. Hemen şu crafting table'ı baltam falan filan. Şunları alayım baltayı.
Dur ben de kendime demir set çekeceğim Tamer. Ben şu zombiye vurdum, bir tane zombiye. Vuruyorum şu an.
Bir dakika abi ben de geliyorum oraya doğru. Ben keseyim sen ben sana demir atarım.
Geliyor bu arada. Tamer geliyor zombi. Ben vuruyorum yolda.
Kır kanka.
Yavaş geliyor zaten. Ben büyük ihtimalle bunu yolda keserim de.
Oh bana vurdu.
Oo.
Bir dakika, bayağı azaldı canım.
Ben arkadan vuruyorum.
Tamam sen vurun, tamam.
Okey.
Tamam ben aldım demirleri, gel. Craft table ne çıktı?
Aa şey çıktı. Suya yatkınlık koruma 1.
Oha iyi lan. Daha örs yapamayız büyük ihtimalle.
Daha aynen.
Örs bayağı demir lazım.
Ya oğlum kafalık çıktı direkt öyle. Da zincir ya.
Ha tamam, giy sen onu.
Ben giymeyeceğim.
Tamam ben pantolon aldım. Yaptım mı şu an pantolon? Yap. Tamam.
Örümceği kesebiliriz aslında.
Bot yaptım. Bir de kafalık yaptım. Ben demir set oldum.
Ben örümceği kesiyorum abi. Gel.
Bekle dur.
Gel şu örümceği kes. Sen.
Ben niye bunu çıkartamıyorum? Oha. Bir dakika. Ha, tamam.
Kanka gelsene bu.
Kalkan yapmadık. Benim okum...
Yaparız. Dur.
Benim kalmadı hiç ya. Kalkan yapmadık. Oğlum iskelet kesmemiz lazım bizim Tamer.
Bir dakika ben şu örümceği keseyim.
Sen aynen yukarı çık. Şey gibi. Sen ona vur önce.
Vuramıyorum.
Demir golem gibi.
Vuramıyorum buradan bir dakika.
İn bir şey.
Artık vururum. Yine vuramıyorum. Merhaba. <laughs> Çok fena vuruyor.
Bu arada ben kırdım altında gibi.
Yavaş.
Vuruyorum. Ben aynı taktiği yapacağım. Yapabilirsem. 14 tane şundan aldım. Vurdum. Abi bu beni ağzıma sıçacak bu arada. Ne kadar hızlı? Tamam bana gelmiyor ki bu. Ben çek. Oha. Bu çıkıyormuş lan. Tamer ben dalıyorum buna.
Zıplamaz ki.
Ben dalıyorum, sen vur buna Tamer.
Kanka neyle vurayım kılıç? Geldi.
Kılıcın yok mu? Gel.
Geldi geldi.
Oha. Koşuya bak, kıza bak.
<laughs> Kanka bu ne? Bu en büyük boss olabilir.
Vurabileceğim mi?
Bana niye geliyor bu?
Aa, sabah oldu sabah.
Şey oldu, yandık.
Sabah ben yanmadım. Ben yanmadım. Niye biliyor musun? Çünkü kask var kafamda.
Bana kas verebilecek misin?
Dur ben şunu keseceğim. Oo, bayağı canım azaldı. O ölüyorum. Ölüyorum. Ben öldürsem biter. Aa zümrüt bloğum lan o. Ha, creeper kapısıymış. Ne alaka dedim. Geliyor. Gelme. Hem bu bırakıyor peşimizi.
Şunu alıp giyeceğim abi hemen.
Al giy. Bıraktı peşimizi yine.
Let's go. Bak zombi kafası da işe yarıyor.
İşte tam Tamer bana iki tane set çıktı gel. Atıyorum sana. Al şu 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 şu. Hepsini at. Ben şuna vurmaya devam ediyorum ya. Aa 3 kalp. Bir kalp. Bir kalbim var, kaçıyorum.
Ben de alacağım bir dakika.
Tamer dal. Geliyor mu arkamdan?
Bir dakika bu adam bana ne yapıyor? Tövbe tövbe. Hayırdır lan? Ne kadar?
Aa kesti. Ne çıktı? Bir şey çıkmıyordu bundan. Biz niye bunu kestik ki?
Örümcek mayası gözü.
Tamam gel gel şey keselim gel.
10 tane ondan 20 tane şey.
Takip et beni Tamer. Zombi var. Zombi kesmeye gerek yok artık. Kalkan gerekiyor. Bir tane daha keselim gel.
Ben set değilim ki daha.
Sen aynen hem kalkan yaparız hem seni set yapar. Ölüyorum. İki kalbim var. Sen onu dal.
Niye direkt aldın ki sen?
Yarım kalp.
Kaç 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 kaç.
Aldım tamam. Demirleri al gel.
Hacı demir şey çok zor doluyor ya. Ben yemekleri atıyorum bu arada, acıkmıyoruz ya. Yer kaplamasınlar boş. Oha, 49 tane patatesim var.
15 tane demir.
Sen kendine demir set çek. Ondan sonra direkt bana bir tane demir at, kalkan yapayım.